Ece Gürel isimli genç bir kadın hayatını kaybetti. Trajik bir ölüm. Bu bahsedilen witchcraft, cadılık eğitim semineri Instagram'da reklamlarından ötürü karşıma çıktığımda altına okkalı bir yorum yazmıştım. Kaç tane insanı böyle bir şeylerden döndürebilirdik diye. Ama tabii ki o yorumum çoktan silinmiştir. Şimdi astroloji ilmini astroloji olarak, yani sadece astroloji olarak yapan insan sayısı gerçekten az. Artık biz bu antin kuntin işlerin çoğunun legal olmayan konuların yahut saptırılmış alanların, spiritüel zırvalıkların astrolojinin içine yedirilmeye çalışılmasından, astrolojiyle beraber anılmasından, aynı cümle içerisinde kullanılmasından oldukça müteessirim. Benim gibi düşünen astrologlarda olduğunu biliyor, sayısı az da olsa. Bu witchcraft, cadılık işlerini açan kişinin konuyla ilgili konuk olduğundaki videosundaki de o samimiyetsizliği, o çirkin, neredeyse gizli alaycı bir gülümsemeyle kendini savunması da hiç değil. Yani bunun adı bu, dikkat çeksin diye yaptık ama biz aslında böyle bir eğitim vermiyoruz demesi de etik değil. Madem cadılıkla ilgili eğitim vermiyorsun, başka somut bir bilim veriyorsun. Neden bu ismi kullanıyorsun? İnsanları neden bu şekilde kendine çekip ticari bir şey yapıyorsun? Yani domates satıyorum deyip filenin içine limon dolduramayız, değil mi? Yani domates satıyorsak domates satıyoruzdur. Limon satıyorsak limon satıyoruzdur. Bu savunma şeklini hiç beğenmedim. Etik değil. Yapılan işi zaten ben gördüğümde hiç onaylamadığım bir konu. Zaten Türkiye'nin mayası bu işlere çok yatkın. Türkiye'nin doğum haritasındaki Güney Ay düğümü balık olduğu için bu tür spiritüel alanlar, fal, gizemli konular, insanların ilgisini çeken ve kestirmeden bir şeylerin çözümlerini aramak isteyen insanlar. Yani ülkenin mayası bu.
Yani bunu kullanmak etik değil, yapılan işler etik değil. Ne eğitimi veriyorsan onun adı altında eğitim açarsın, sağ gösterip sol vurmazsın. Benim bu Satürn Balık burcuna geçtiği zaman 2 sene önce de bu konular çok fazla ayyuka çıkacak çıkacak ama bu süreç sonunda birçok kişi temizlenecek dedim ve hakikaten temizlenmeye de başlıyor. Deşifre olacaklar, bu işi etik yapmayanlar, düzgün yapmayanlar, suistimal etmeyenler elemine olacak. Çok geçmiş iki önceki videolarımda izleyebilirsiniz ya da ben bu Instagram sayfamı açtığımda artık meslek olarak kendimi duyurduğumda da bu kişilere karşı bir savaşım olduğunu çok kez deklare etmişimdir. Kalan sahalar bizimdir demişimdir. Ya okült konular, ezoterik ilim, gizli ilimler hassas konulardır. Herkesin kaldırabileceği bilgiler değildir. Ben de okült astroloji eğitimi almış biriyim ama bunu danışmanlığında da kullanmıyorum. Bununla ilgili çok paylaşım da yapmıyorum. Bunlar çok spesifik alanlardır. Bu bilgileri kaldırabilmek için çok sağlam bir altyapınız olmanız gerekir. Rasyonel bir insan olup o bilgileri analiz edip sentezleyip saptırmadan o bilgiye sahip olmak gerekir. Yanlış kullanılamaz. Mesela çok yaygın olarak kullanılan NLP yöntemi var biliyorsunuz kişisel gelişimde. Hani bu da artık kabul edilir gibi bir şey ama ben bunun da 10 yıldır falan bu yöntemin de sağlıksız olduğunu söylüyorum. NLP yöntemi de kişinin değişmesi gerektiğini, kendini ortaya koymasını, ben demesi gerektiğini söyleyendir özetiyle. Yani ben böyle istiyorum, ben böyle uygun görüyorum ya da hayır demeyi bilmeyi öğreten bir teknik kişisel gelişimde. Ama bireyin başka alt planda psikolojik sorunları varsa üstüne bu tür yöntemlerle bir şey değiştirmeye çalıştığınızda kişi bu sefer peki ben neden yapamıyorum, neden değişemiyorum diye başka bir psikoza giriyor. Yani bu alanlar çok tehlikeli alanlar. Yani artık 2 günlük eğitimler, 2 günlük workshoplar, bir haftalık eğitimler, işte bir aylık seminerlerle bu peynir ekmek gibi sertifika dağıtılmasının önüne geçilmesi gerekir. Yalan yanlış üniversite onaylı bilmem ne bilmem ne yalandan sertifikalar falan filan. Ama artık bunlar bir hani böyle kabartma tozu gibi çok oldu artık, kabaracak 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 ama hakikaten sönecek. Benim gibi düşünen insanların da kendi mesleğimizi biz etik Çizgide yapmak isteyen insanların da dile getirmeleriyle bu kişileri elimine edeceğiz. Kimlerden danışmanlık aldığınıza dikkat edin. Sevgiyle, saygıyla, selametle, hoşça kalın. Ölen gence de başsağlığı diliyorum. Yazık olmuş.